Şu hale bak ya. Babası kılıklı ne olacak? Ay hale bak, hale hale bak. Her yer her yerde. Bak. Kamyon bir, taksi, kamyon, telsiz. Ee, tabii kamyon ve telsizle oynaması lazım. Erkek çocuğu ya, başka şeyle oynayamaz o. Bebekle oynayacak değil ya, değil mi? Şuna bak. Radyo mudur, telsiz midir? Bir yetmiyor, iki yetmiyor, üç. Al. Neymiş? Teleskop. Kırmış, bunu da dökmüş. Bak bak bak. Bunun da içi dışına çıkmış. Keşke bakmayı becerseydim bir de ona bak. Uçağının kanatlarını koparmış. Her şey kırık dökük. Ay robot, vallahi senin keyfin yerinde, benden daha iyi durumdasın. Yan gelip keyfine bakıyorsun. Şunun haline bak ya. Daha kaç gün oldu oğlum ben bunu alalı. Bak iki tel bırakmışsın. Sen iki yeni tarz geliştir, iki telle çal. Bak bak bak. Her şeyi kır dök. Kırmamayı o kadar anlatıyorum. İyi davran oyuncaklarına, oyuncaklarını topla diyorum ama ben mi öğretemiyorum bilmiyorum ki. Yok yok, yani bir tek benim sorumluluğumda mı bu? Ben tek başıma mı doğurdum arkadaş bu çocuğu? Birlikte doğurmadık mı? Ay. Bak bak bak. Kırık kanatlı uçak. Kanadın sepette. Oğlum senin kanadını kırmış. Biraz bana benziyorsun biliyor musun? Ben de tek kanatla uçmaya çalışıyorum. Püf. Ama senden daha yetenekli olduğum kesin. Tek kanatla uçabiliyorum ama sen uçamazsın. Babalık nedir? Yan gelip yatma yeri mi? Memleketin haline benziyor babalık da işte. Babalık neyse memleket o. Memleket neyse babalık da o.
Bakıma ihtiyacı olan, bakıma muhtaç olan insanların, yani çocukların, bebeklerin, hastaların, e, engellilerin, yaşlıların bakımı ve bunların doğrudan bakımı akıla geliyor. Fakat bakım emeği kavramı bunları da içine alan daha geniş bir kavram. Çünkü bakımın kendisi e, tek başına ayrıştırılabilir işlerden oluşmuyor. Birbirine bağlı olan, birbirlerinin üstüne binen işler. Dolayısıyla da e, aslında kendisine bakabilecek durumda olan yetişkin insanların bakımını da içeren bir şey bakım emeği.
Bir ikinci ayrımı da belki bakım işlerinin içerdiği ardışıklık üzerinden söylemek mümkün. Buna da e, aktif veya pasif bakım diyoruz. Çünkü aktif olarak diyelim ki ütü yapıyorsunuz. Ütü yaparken aynı zamanda bir bebeğe bakıyorsunuz. O bebek ağladığında ütüyü bırakıp işte e, onun e, beslenmesini sağlıyorsunuz. Ya da bir yaşlıya bakarken aynı anda evi, e, eve gelecek konuklar için yemek yapıyorsunuz. Dolayısıyla da bakım emeği e, son derece kapsamlı, ayrıştırılması güç, birbirinin üstüne binen e, işlerden oluşuyor.
Şöyle. Sen burada dur. Tamam. Ay bunda her tarafı yamulmuş. Evet. Ütü de beni bekler. Ütü iyice ısıttı. Tamam. Oğlumun iş çamaşırlarını bir güzel ütüleyeyim, güzel güzel giyinsin. Gerçi oğlumun iş çamaşırlarını ütülüyorum diye komşular benimle dalga geçiyor ama olsun. Mikroplardan arındırıyorum bir güzel. Mikroplar yapışmıyor hiç olmazsa. Temiz temiz giyinsin oğlum benim. Annem. Can! Can, oğlum duyuyor musun beni? Ödevlerini yapıyorsun değil mi bak? Öğretmenin aradı, yarına yetişmesi lazım onların. Yapamadığın olursa haber ver, geleyim yardım edeyim sana. Ay ya çocuğun ödevlerini bile ben yapıyorum. Neymiş? Beyefendinin te ezelden beri matematiği kötüymüş, ilkokuldan beri. Zaten matematiğim iyi olsaydı ben bu halde olmazdım. Mühendis olurdum. Bahanesi hep hazır, hep hazır. Görüyorsun değil mi? Anneler çocukları için matematiği bile baştan öğreniyor. Çok yönlüyüm, çok. Kıskanma, kıskanma. Eğer kıskanıyorsan bütün bu işleri sana devredebilirim. Hı?
Kesinlikle duygusal emek kavramı aslında piyasada bir ürün haline gelmiş bir emek türünden bahsediyoruz bir yanıyla. Çünkü a, cinsiyete dayalı iş bölümü sadece hane içerisinde işlerin yeniden üretim, üretim olarak ayrılması ya da bakım emeği olarak ayrılmasını içermiyor. İş piyasasında da e, bakım emeğinin uzantısı olan e, işlerde çalıştıklarını görüyoruz kadınların veya erkeklerin. E, şimdi duygusal emek kavramının kökeni şurada. Bakım emeği duyguları da içeren bir emek. O yüzden de üzerinde konuşması zor ve iktisadi olarak hesaplanması da o yüzden e, çok kolay bir şey değil. Bunun hesapları da yapılıyor bu arada.
E, duygusal emek işin aslında bakımın doğal, doğrudan, e, gönülden gelen bir tür e, insan ilişkilerinin uzantısı olarak şefkat, diğer kamlık gibi e, ahlaki kriterlerle de yapılan, e, kendiliğinden yapılan, istenerek yapılan bir şey olmasından ve böyle meşrulaştırılmasından kaynaklanıyor. Ama burada tabii e, iki şey, bir şeyi ayırt etmek gerekiyor. E, piyasada meta haline gelen duygusal emek dediğimiz şey tam da bu işin doğallaştırılmasının, kadınlara, kadınların sanki doğrudan, doğal olarak eğilimli oldukları bir iş gibi görünmesinin yansımalarını taşıyor. Bu nasıl? Satılan ürünü e, diyelim ki pazarlarken duygularını satmak, duygularını denetlemek, işte e, bazen gülümsemeni satmak, tırnak içinde kadınsı denilen e, o değerleri, o e, e, davranış biçimlerini sattığın ürüne veya emeğe yansıtmak anlamını geliyor, anlamına geliyor. Bugün artık e, e, duygusal emek piyasada da metalaşmış bir emek. E, duyguların manipülasyonunu dahi içeren bir şey. Hatta bir adım daha ileri gidelim. Cinselleşmiş, cinselliğe yönelik bir emekle de bir arada anılıyor. Bunun hepsi toplumsal cinsiyete dayalı iş bölümüyle ve bakım emeğinin görünmezleştirilmesi, değersizleştirilmesiyle ilgili bir süreç.
Ocağı açtım, yemeği koydum. Gitti o. Ben ne yapacaktım ya? Ne yapacaktım? Onu yaptım, bunu. Çiçekler. Suyu koymuşum, unutmuşum seni burada. Bak çiçekler kurumadan sulamam lazım. Ay ay ay. Suyu da bitmiş çiçeklerimin. Kurumasın çiçeklerim. Hı? Kuruma kuruma. Aha. Tamam. Burası da ıslansın. Yaprakların mı ıslandı senin? Ha? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bak pembiş pembiş açılıyor. Ay ne güzel bak. Kuşum. Gördün mü bak pembiş pembiş açılmış komşunun yaprakları. Ha? Sana gölge olmuş. Boncuğum. Ne oldu? Niye kestin sesini? Su mu istiyorsun sen de? Ha? Suyun mu bitmiş senin? Bakayım. Ay çok az kalmış. Can vermedi mi sana su? Vermedi mi sana yem ha? Güya bu işi Can yapacaktı ha? Babası kılıklı ne olacak biliyorsun işte. Bir sürü bahane uydurdu bak yemini suyunu da vermiyor. Ay o kadar ağladı ki günlerce ben kuş isterim de kuş isterim anne kuş isterim ben bakarım ben bakarım bak. Ne oldu? Seni seviyor ama yemini de ben veriyorum. Ee, Ne yapacaksın işte? Hep birilerinin işini sen yaparsan birileri de gelip aa sen yapma, dur, sen yoruldun, aman aman sen otur demez değil mi? Bunu bile bile yapmak da bizim suçumuz elbette. Biz kadınların sorunu.
Duygusal emeğin kadınlar tarafından yorumlanışı aslında duygusal emeğin görünmez oluşu, değersizleştirilmesi ve e, uzun yıllardır toplumsal cinsiyete dayalı iş bölümünün bir parçası olmasıyla doğrudan ilgili. Kadınlar da bu işi aslında e, anne olmanın, işte ailenin büyük kızı olmanın, kimi zaman sadece şefkatli olmanın, diğerkamlığın bir parçası olarak doğallaştırma eğiliminde olabiliyor. Bu e, o kadar alışkın olduğumuzu içselleştirdiğimiz bir süreç ki aslında. Mesela Türk Dil Kurumu'nda kadın tanımına baktığınızda üçüncü zannediyorum mecazi anlamı şu, şudur. Annelik veya ev yönetimi bakımından gereken erdemlere sahip olmak olarak tanımlanıyor. Adeta hani kadın olmanın bir parçası bakım işi yapmaktan, işte beyazları daha <laughs> beyaz kılmaktan, çocuğuna kurabiye, iyi kurabiye yapabilmekten, ona iyi masal okuyabilmekten geçiyor. Şimdi bu başlı başına kötü bir şey değil. Zaten kadınları bence tuzağa düşüren nokta bu. Yani iyi kurabiye yapmak veya birine şefkat göstermek, diğerkamlık, bunlar aslında bizim insan olarak tam da ertesi güne yeniden e, insan <laughs> olarak uyanmamızı sağlayan, duygusal e, ihtiyaçlarımızı gideren özel bir alan. Yani e, duygusal ve e, duygu yoğun bir alan. Fakat buradaki sorun şu: kadınların bu işleri kategorik olarak reddetmesi veya karşı çıkmasını beklemek değil derdimiz. Bu işi bir zorunluluk olarak sürekli kadınların üzerinden tanımlanmasıyla ilgili bir sorun var. Bir, iki, e, bu zaten iktisat politikalarında, sosyal politikalarda da görünen bir şey. Bu iş sanki sadece piyasaya ya da devlete devredilirse çözülebilecekmiş bir meseleymiş gibi algılanma sorunu da var diğer taraftan. O nedenle kadınlar bu işin aslında çok da farkında oldukları için sadece piyasaya ya da devlete devrederek çözülemeyecek duygu yoğun ve e, emek yoğun e, bir niteliği var bu alanın. E, ailede aslında toplumsal cinsiyete dayalı iş bölümü değişmedikçe bu çözümler de yetersiz olacak bu yüzden. Bu yüzden de kadınlar tabii ki bunu daha fazla doğallaştırma eğiliminde oluyorlar. Çünkü e, yaptıkları işi bir nevi değerlendirmek, değerinin altını çizmek anlamına da geliyor bu. Ama bu tuzak bir şey bir yandan.
Daha sabah bir posta yıkadım. Abi oğlum ya, sen bunları nereye koydun ben görmedim. Bak sabaha yetişmesi lazım, okula gideceksin. Ay, mis gibi kokuyor, mis. Yumuşatıcı kullanma, doğaya zarar verme diyor arkadaşlarım ama ne yapayım? Çok güzel kokuyor. Şunları da serdik mi? Mis mis mis, bu koku eve girince bayılıyorum.
Diyorum ya, sanki bana puan verecekler de güzel kokunca. Şimdi siz burada kurumazsınız tabii, bu ortada olur mu? Çamaşırları da içeride kurutmak zorundayız ya bu şehirlerde. Her taraf nemlenecek biliyorum ama ne yapayım? Şehrin bütün egzosu gelip bu çamaşırlara mı yapışsın? Mecbur.
Bugün e, ev kadını dediğimizde sanki değersiz, sanki çalışmamaya gönderme yapıyoruz. Bunun kendisi bile bir aslında ekonomik şiddet bana kalırsa. Çünkü ben çok iyi biliyorum, kendim kendim üzerinden <laughs> örnek vereyim. Doğum izninden koştura koştura işe gittiğimi biliyorum. Biraz dinlenebilmek için. O kadar emek yoğun bir şey ki bebek bakmak, işte hele hele bu bakım emeğinin çok ağırlaştığı dönemler oluyor. Görünmezlik meselesi e, kuşkusuz şeyin e, ağırlığını arttırıyor. Değersizlikle görünmezlik arasında doğrudan bir ilişki var. Ve e, tam da bu nedenle, bu görünmezlik nedeniyle kadınlar bu alanda kendilerini meşrulaştırma yoluna gidebiliyorlar altını çizmek için. Bu bir tür kapı tutuculuğu da diyebilirsiniz. Eğer alanınız sadece mutfaksa mesela e, ve orada bir değersizleştirme varsa, oradaki iş süreçlerine, oradaki emek süreçlerine, oradaki e, işte uykusuz gecelere ve veya bunu bebek bakımı için, diğer ev işleri için de söyleyebilirsiniz. Oradan kendi kimliğinizi kurmaya başlayabiliyorsunuz. O alana kimseyi sokmama veya bu alanın değerini arttırmak için bunu benden başkası daha iyi yapamazı savunma gibi. Ama dediğim gibi bu işte görünmezlik, görünmezlik ve değersizlik örtüsünü kadınların mecbur bıraktığı bir şey olarak görüyorum ben bunu. Yani doğrudan da suçlayamıyorum veya doğrudan da kritik edemiyorum. Bir çeşit alt varlığının altını çizme yolu haline geliyor.
Sen şurada dur ya. Su sıçramış buraya bak. Ay. Bak kaç saattir yine oturamadım ya. Hı. Haberleri bile yemek yaparken okuyabiliyorum. Acaba beyefendiye ödev versem, her gün bana böyle bir saat günün haberlerini anlatsa nasıl olur? Ceza olsun ona. Şuna bakayım.
Hmm. Tuzu biraz fazla olmuş ya. Can yer mi acaba? Gerçi Can beğense beyefendi beğenmez. Beyefendi beğense Can beğenmez. Aman erkek değil mi ikisi de? Ay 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 bakalım ne olmuş ne bitmiş. Bak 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 bak. Yemek fazla tuzlu olmuş diye kocası şiddet uygulamış kadına. Eyvah. Ne hale sokmuş. Aman. Ne bileyim işte. Bir daha bakayım şuna da. Acaba biraz su eklesem tuzu azalır mı bunun? Heh. Tamam. Hala tuzlu. Tuzlu. Daha neler? Ha. İnsan aklına bir sürü şey geliyor ya.
Ekonomik şiddet doğrudan kadın emeğinin değersizleştirilmesi ve bu emeğe el konulması bir ekonomik şiddet. Nasıl? İşte kadının çalışmasına izin verilmemesi ya da verilse de belli işlerde çalışmasına izin verilmesi veya ev işlerini yapmaya zorunlu ve mecbur e, kılınması, bırakılması. Bunun kendisi bir ekonomik şiddet. Ekonomik şiddetin daha gündelik ve daha doğrudan biçimleri de var. Evi geçindirecek, e, günlük alışverişi yap- yapacak mesela cüzdanında paranın parasının olmaması. Çünkü aslında evde bilfiil çalışan e, ve emek harcayan birinden bahsediyoruz. Kimi zaman işte kredi kartının olmaması, olduğunda el konulması. Bu sadece çalışmayan kadınlar açısından değil, yani e, ücretli iş piyasasında çalışan kadınlar da aynı şeyden muzdarip. Bakıyoruz mesela işte alışverişlerinin denetlenmesi, kazandığı paraya el konulması ya da kendine ait bir harcama yapamaması, ailenin ekonomik kararlarına katılamaması. Bunların hepsi bakım emeğinde kadının görünmezliğiyle doğrudan ilgili meseleler. Ekonomik şiddet boyutu çok kapsamlı, çok da örnek verilebilir ama bir de psikolojik, duygusal boyutu var. İşte ev kadınlığının aşağılanması, ev kadınının yaptığı işin geçerli, piyasada geçerli bir alan olarak görülmemesi. Dikkat ederseniz bu işlerin ücretli yapıldığı alanlarda da bir değersizleştirme vardır. İşte gündelikçi kadın denir mesela veya anaokulu kreşliği. Hep maaş bakımından düşük statü, statüdedirler bu meslekler. E, ya da en azından gelir bakımından öyledir. E, Dolayısıyla şiddetle, psikolojik ve e, duygusal şiddetle de doğrudan ilgisi var. E, bu alanın aşağılanmasıyla da ilgisi var. Az para verilmesi, değerinin düşürülmesiyle de ilgisi var. E, diğer boyut fiziksel şiddet. Fiziksel şiddet dediğimiz zaten e, güç ilişkisiyle ilgili bir şey. Toplumsal cinsiyete dayalı güç ilişkileriyle ilgili bir şey. Eğer sizin cüzdanınızda paranız varsa, kendinizi geçindirebiliyorsanız, e, çocuğunuza istediğiniz bir şeyi kendiniz istediğiniz için alabiliyorsanız, şiddete karşı korunma yollarını da daha fazla biliyor oluyorsunuz. Bu aslında çok doğrudan bir şey. O yüzden para girdiği zaman kadının cüzdanına, kadına ayrı olarak bu şu anlama gelmiyor. Yani çalışan kadınların hiç fiziksel şiddete uğramadığını kastetmiyorum. Ama orada kazandığı güç ile, saygınlık ile kendini koruma yollarını öğrenme imkanını en azından kazanıyor. Ve de e, bağımlılıktan kurtuluyor. Dolayısıyla da doğrudan şiddetin bütün türleriyle ilişkisi var bu emeğin görünmezliğinin.
Ay canım, beslenme çantasını hazırlamam lazım. Bak bak bak. Dünkü çöreğini de yememiş ki, hazırlasam ne olacak? Kek mi yapsam, poğaça mı yapsam bilemedim. Ay, un da kalmamış. Tüh. Beyefendiyi bir arayalım bakalım. Alo? Alo. Ahmet. Ne yapıyorsun? Ne zaman geliyorsun? Ne mi oldu? Ya Can'ın beslenme çantasını hazırlayacağım. Un kalmamış, kek yapmam lazım ona. Evet evet, zahmet olmazsa acaba alabilir misin? Biliyorum zahmet olacak ama Can hani biliyorsun oğlumuz, hani adı Can olan. Onun beslenmesi lazım. Tamam, hadi görüşürüz. Hemen bin dereden su getir hemen. Bin dereden su getir. Şunu temizleyeyim de. Can! Oğlum! Can! Sana yarın için kek yapıyorum, haberin olsun. Sabah hazırladıklarımı da yememişsin. Isırıp ısırıp atmışsın içine. Bak yarın yarım gelmesin o.
Kadınların meşrulaştırması meselesi bu koca hikayenin çok küçük bir kısmı bence. Evet, kadınlar bu işi meşrulaştırıyorlar ama pek de fazla başka yapacakları yol yok <laughs> önünde. Ee, eğer bırakı, size bırakılan alan buysa o alanda uzmanlaşıyorsunuz. O alanda söz söyleyebiliyorsunuz ve o alanı sahipleniyorsunuz. Bu bir eşitlik sorunu. Başka alanlarda var olma sorunu. Ee, tek bir tarafa bırak, tek bir alana e, hapsedildiğinizde elbette ki yaptığınız işin altını çizmek ihtiyacı duyuyorsunuz.
Ay ay. Yarın yine iş, yine iş. Yorgunluğumu hiç atamadım ki. Ne zaman attım ki zaten. Efendim oğlum. Geliyorum, geliyorum. Aman bir kere de boğazıma dizilmeseydi.
Ee, çalışan kadınlar çifte mesai yaptıklarının çok farkındalar. <laughs> E, çünkü bedenleri buna el vermiyor. <laughs> TÜİK, TÜİK istatistiklerine, zaman kullanım istatistiklerine bakın. Mesela Türkiye'de çalışan kadın günde ortalama üç buçuk saatten fazla bir zamanı ev ve bakım işine ayırıyor. Ev işleri ve bakım emeğine ayırıyor. Şimdi bu çok büyük bir oran. sekiz saatlik çalışma saatin üzerine olan bir oran, bir süreden bahsediyoruz. Çalışan erkeklerin aynı iş için ayırdıkları süre nedir derseniz kırk beş dakika. Sadece kırk beş dakika. Şimdi kırk beş dakikada daha çok alışveriş baktığınızda istatistiklerden dökümüne işte çocuğuyla çocuğu parka götürme, alışverişe çıkma gibi dışarıda gerçekleştirilen eylemler. Dolayısıyla da çalışan kadın çifte mesaisinin zannediyorum sızlayan ayaklarıyla farkında. <laughs> Tek başına kadının kapı tutuculuğuna ben o yüzden çok kızamıyorum. Yani çok öfkelenemiyorum ama bunu defalarca söylemek ve en azından biz kadınlar olarak dilimizi değiştirmek gerekiyor. Hayır bu iş değerli ama hayır bu işi sen de yapabilirsin. Biraz böyle hem ev içinde hem ev dışında epey mücadeleyi gerektiren bir şey diye düşünüyorum.
Soğumadın gittin sen de. Fala kaldıysa halin nevin vay haline vay. Ama ne bileyim işte iyi geliyor. İnandığımdan değil yoksa. Terapi oluyor terapi. Çünkü yorgunum, çünkü mutsuzum, çünkü biteyim. Bak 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 kara bulutlar çökmüş üstüme. Bir yol bile yok. Hmm.
Acaba Ahmet'e ev işlerini neden eşit paylaşmamız gerektiğini anlatsam, daha doğrusu anlasa, eşitlik evde başlar desem.